Özellikle LiDAR'da mesela hem onda hem yer LiDAR'ları kullanılıyor hem de havadan, cihazdan LiDAR kullanılıyor. Yerden de haritalama yapılıyor o tarz yer şeylerde, arkeolojik çalışmalarda. Yerden de görüntülenebiliyor. Hani az önce şey vardı ya, şehrin modeli vardı. Modelin üzerine model oturtmuştu mesela. E, arkeolojik kazıda da öyle. O bölgenin e, işte milattan önce bilmem kaç yılında nasıl göründüğünün e, şeyleri var. E, yaklaşık görüntüleri var. O görüntüleri üç boyutlu çiziyorlar. Ve daha sonra kazı yapmadan önce o bölgeyi haritalayıp eskiden nasıl göründüğünü çizmi, çizdiklerini, yani eskiden görünülen e, olan yapıyı ona bindiriyorlar. Ve kazı yaparken ona göre kazıyorlar. Çok daha e, şey oluyor, daha verimli oluyor. Rastgele her yeri kazmıyorlar mesela e, gibi. Aynen hocam, aynen. Maden alanlarında da yapılıyor. Evet evet. Maden alanlarında, hatta şöyle maden alanlarında e, bir de haritalamadan ziyade şu da yapılıyor. Bazı bölgelerde e, gaz sızıntıları oluyor. Mesela sülfür gazı veya daha zehirli gazlar çıkabiliyor. O bölgelere insan gitmeden önce İHA'ları gönderip o bölgede e, gaz ölçümü yapıyorlar ve bunu ekranda monitörize ediyorlar. Gaz seviyesi, sülfür gazı var mı, işte karbon monoksit var mı veya başka diğer zehirli gazlar var mı? Varsa miktarı ne kadar, kaç P P M gibi bunları da gene monitörize ediyorlar. Bu tarz uygulamalar e, şeyde var, dünyada örnekleri var. Farklı cihaz üreticileri var. Onlar genellikle e, İHA'ların altına bu sensörleri entegre ediyorlar. İşte burada mesela yok, daha çok sınır izleme ve şey özellikleri var bunların. Cihazın altına dediğim gibi çeşitli e, gaz türlerini ölçen, işte sülfür gazı gibi, karbon monoksit gibi çeşitli gazları ölçen sensör koyuyorlar ve bir tane de büyük ekran oluyor. Cihazın e, şeyini çiziyorsunuz, nereye gideceğini genel şekilde otonom şekilde planlıyorsunuz. E, o arazide, işte o maden alanında uçarken aynı anda ekranda da gaz seviyelerini görüyorsunuz. Gaz seviyelerini de görüyorsunuz ve bunu daha sonra Google Earth'e aktarıyor K M L olarak. Google Earth üzerinde, harita üzerinde e, şey yapıyor, renklendiriyor. Hangi bölgelerde hangi gazlar yoğun. Mesela sülfürün yoğun olduğu yerleri sarıyla e, gösteriyor. İşte atıyorum karbon monoksitin olduğu yerleri kahverengiyle gösteriyor. Harita üzerinde gaz haritası da çıkartabiliyorsunuz. O tarz uygulamalar da yapılabiliyor.
E, işte devlet su işleri bir yere baraj inşaatı yapacak oluyor. Bir baraj yatağı var diyelim ki. E, o baraj yatağının kaç metreküp su içerdiğini hesaplamak istiyor. Bunu hesaplamanın da tek bir yöntemi var. Yani doğru bir şekilde hesaplamanın da tek bir yöntemi var. E, o, o bölgeyi haritalayarak, doğru şekilde haritalayarak hacim ölçümü yapmak. Onunla alakalı da şöyle bir video var. Burada tabii bir baraj yatağını değil de bir tepeyi, tepenin e, hacmini hesaplıyor. Pix dört D yazılımı. Pix dört D yazılımından daha önceden Pix dört D yazılımına atmış olduğu görüntüler var. Bu bölgede otonom olarak uçmuş. Çektiği görüntüleri e, bu MapView'i falan göstermiyor da bu MapView'in altına çekmiş olduğu görüntüler ve koordinatları yer alıyor. RayCloud'da uçuş rotası. E, daha sonra bunun e, şeyini oluşturuyor. Buradaki gibi nokta bulutunu oluşturuyor. Ve fotoğraf, tabii nokta bulutunun üzerine fotoğrafları bindirmiş hali bu. Daha sonra şu ortadaki tepeyi seçip hacmini hesaplıyor. Şimdi diyelim ki e, bu bölge, bu, bu buradaki tepenin e, dümdüz edilmesi gerekiyor. İş makineleri çalışıp o bölgeyi işleyip bu bölge dümdüz yapılacak ve buraya bir e, viyadük yapılacak atıyorum. Diyelim ki böyle bir e, viyadük projesi var. E, veya işte buraya bir tesis yapılacak, bir doğalgaz tesisi yapılacak. E, örnekleri çoğaltabiliriz ama sonuç olarak bu bölge iş makineleriyle işlenip dümdüz hale getirilecek ve e, şu soruluyor: maliyet ne kadar? Bu bölgenin dümdüz hale getirilme maliyeti ne kadar? Şimdi burada maliyet hesaplarken çok parametre var. Bir kere burada kaç tane iş makinesi çalışacak? Bir tane iş makinesi günde kaç saat çalışacak? E, atıyorum günde sekiz saat çalışacaksa kaç metreküp işleyecek? Yani burayı kaç metreküp kazacak düz, düz hale getirmek için? Diyelim ki iş makineleri çalıştı çalıştı işte şu kadar saat çalıştı, burayı dümdüz hale getirdi ama çıkan harfiyat var. Çıkan harfiyatın da bu bölgeden uzaklaştırılması gerekiyor. Kaç tane kamyon çalışacak? O, o kamyonlar e, günde kaç saat çalışacak ve e, kaç tane kamyon çalışacak, kaç gün sürecek? Bu da bir maliyet. Kaç tane işçi çalışacak? Şimdi bunu hesaplamak için bunu hesaplamak için ilk başta yapılması gereken şey İHA pilotunun buraya gidip İHA pilotunun burada uçması. Buradan otonom şekilde uçup rolling shutter'lı bir kamerayla uçup Phantom dört gibi veya Matrice üç yüz gibi, tabi diğer kameralar da olur ama hassasiyet açısından bahsettiğim kameralarla uçmak en iyisi. Bu bölgede otonom uçacak. Bu uçtuğu fotoğrafları Pix dört D, Agisoft gibi yazılıma atacak, birleştirecek. Daha sonra şunu yapacak. Daha sonra artık hacim ölçme işlemine gelecek. Ortadaki tepenin sınırlarını çizecek. Tabi yer kontrol noktaları da atmak zorunda doğru hesap için. Burada atmamış ama yani çok da önemli değil. Yaklaşık bir maliyet bulacağız çünkü.
Sınırları çiziyor işte bu e, tepenin sınırlarını çiziyor. Şöyle biraz ileri alalım, hepsini çizsin. Compute dedi. Zaten bunu sistem hesaplıyor. Bakın burada bazı değerler buldu. İşte total volüm e, dokuz yüz yetmiş bin metreküp. dokuz yüz yetmiş bin metreküp. İşte artı eksi hata payı var. üç bin beş yüz metreküpte hata payı var. Yani bu kadar dokuz yüz yetmiş binin yanında üç bin beş yüz çok küçük bir rakam olduğu için bunu pas geçiyor, pas geçebiliriz. dokuz yüz yetmiş bin metreküpü atıyorum işte dört tane iş makinesi kaç saatte işler? E, günde sekiz saat çalışırsa bu işlem kaç gün sürer? E, eş zamanlı olarak kamyonlar çalışıp o harfiyatı uzaklaştırırsa bu kadar harfiyatın uzaklaştırılması için kaç tane kamyon gerekir veya kaç saat kamyon gerekir? İşte bunu elde etmeden, bu dokuz yüz yetmiş bin sayısını bulmadan maliyet hesaplayamayız. Elimizde ilk başta bunun olması gerekiyor. Bunu bulduğumuz zaman dediğim gibi kaç tane cihaz çalışacak, şey kaç tane iş makinesi çalışacak, kaç saat çalışacak, kaç tane kamyon, hepsini hesaplayabiliriz ve birim saat ücretten buranın dümdüz edilme işleminin maliyetini çok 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 yüksek bir oranda tahmin edebiliriz. Diyelim ki bu bir ihale. Bunu çok doğru tahmin ederseniz bu ihaleyi alma ihtimaliniz de o kadar fazla olur. İşte devlet su işlerinin bir ihalesi ise veya karayollarının bir ihalesi ise bu bölgede analiz yaparak bu çok çok daha başarılı bir şekilde yapılabilir. Ama dediğim gibi bu işlemin ilk adımı ne? Doğru bir drone'la, doğru bir İHA'yla bu bölgede doğru bir şekilde uçuş yapmak. Ee, ilk adım bu. Bunu da yapan tabii ki İHA pilotu. Bu tarz işlemler yapılabiliyor. Bu sadece dediğim gibi e, yüksek, yani tepe, dağ veya işte çıkıntı değil de tam tersi çukur olan yerlerde de yapılabiliyor. Ee, bir dere yatağı, göl yatağı gibi alanlarda yapılabiliyor. Hatta şey yapılıyor. E, bir göl yatağı var. O göl yatağının üzerinde düzenli aralıklarla uçuluyor. Her mevsim başında uçuluyor. üç sene dört sene sonra elinizde bir sürü veri oluyor ya, o verileri inceleyerek ve yağış e, şeyine bakarak, yağış e, ritmine bakarak havanın e, bir sonraki sene Mayıs ayında atıyorum o barajda kaç metreküp su olacak? Bunu tahmin edebiliyorsunuz. Veya işte o, o göl, o akarsu kuru, kuruyacak mı, kurumayacak mı? Kaç yıl sonra kuruyacak? Bu gibi analizler yapılabiliyor. Ee, mesela kıyı şeritlerinin izlenmesi var. Tabii onlar uydu görüntüleriyle yapılıyor. Kıyı şeritleri e, çok çok uzun olduğu için genellikle incelenen alanlar. Mesela Karadeniz kıyı şeridi. Karadeniz kıyı, kıyı şeridinin şeyi e, analiz ediliyor. Mesela şehirleşme oranı. İşte kıyı geriye mi çekiliyor, ileri mi açılıyor vesaire gibi. Veya işte şeyler dökülüyorsa, e, akarsular dökülüyorsa onların yatakları genişliyor mu, daralıyor mu vesaire. Bu tarz analizler yapılıyor. Onlar işte çok geniş ara alanlar olduğu için uydu görüntülerinden yapılıyor. İşte Aster uyduları gibi, Landsat uyduları gibi görüntüleme uyduları var. O uydulardan görüntüler satın alınıyor. İşte hektar başına, dekar başına para ödeyerek o görüntüler satın alınıyor ve o görüntüler analiz edilerek deniliyor ki önümüzdeki on beş sene boyunca işte Karadeniz'in batı tarafı, e, batı tarafındaki şu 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 dere yatakları artık şey olacak, yani daha doğrusu döküldüğü yer daha da daralacak. Bu yüzden işte şu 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 balık türleri daha azalacak falan gibi çıkarımlarda bulun, bulunulabiliyor. Bu tarz çalışmalar mevcut. Hani İHA'larla da yine e, çok geniş ölçekte olmasa da çok böyle spesifik bölgelerde uzun süreli çalışmalar sonucunda e, bu tarz bilimsel çalışmalar yapılabiliyor. Bunu daha sonra Excel aktarabiliyor. İşte hesaplama yapmak adına, formül yazmak adına Excel aktarılıp burada analizler yapılabiliyor. Ee, gibi. Yani volüm hesaplaması da mevcut. Hocamın dediği o. Volüm, kübaj hesabı. Ee, Netcad'den de yapılabiliyordur Metin hocam. Çok hakim değilim ee, Netcad'e. Sadece ismen biliyorum. Yapılabiliyordur mutlaka. Yani tek bir yazılım yok zaten. Birçok yazılım var. Ee, Pix dört D, Agisoft, işte Netcad, ArcGIS. İşte ArcGIS'in bir sürü tool'u var. ArcMap var, ne bileyim başka başka tool'ları var. Onlarla yapılabiliyor. İşte Free ne var? FreeMap var, FreeCAD falan var. Belki onlarla da yapılabilir. Gerçi FreeCAD çizim programı da e, farklı şeyler var, farklı yazılımlar var. Bunların yapılabildiği. E, OpenCAD olabilir hocam, evet. Open şey OpenGIS mi, FreeGIS mi ne var mesela? ArcGIS muadili. Ya birçok yazılım var, birçok farklı sistem mevcut. Ee, İHA'ların gene kullanım alanlarına baktığımızda e, zirai alanların da gene önemli bir e, yer tuttuğunu söyleyebiliriz. Mesela ha bir de şey var, zirai İHA'lar diyoruz da hep aklımıza şey geliyor. İlaçlama yapan İHA'lar. Hani ilaçlama yapan İHA tamam zirai İHA ama zirai İHA sadece ilaçlama yapan İHA'ları kapsamıyor. Bunun içinde bunun içinde termal görüntüleme yapan İHA'lar da var. Zirai alanlarda te- termal kullanılan, top, aynen Sayın Hocamın dediği gibi toprak verimliliğini analiz eden termal kameralar veya multispektral kameralar olan İHA'lar da var. Onlar da zirai İHA. İlaçlama yapan da zirai İHA. Ee, zirai alanların haritalanması işleminde kullanılan İHA da zirai İHA. Yani hepsi aslında zirai İHA. Ha, dediğim gibi ilaçlama bunlardan bir tanesi. Bu, bu işlemlerden bir tanesi. Ee, mesela şimdi hocamın e, sera ile alakalı soru soran bir hocam vardı. Ee, Ömer hocam, Ömer Korcan hocam. Hocam şöyle bir ürün var. Yani ürün halini belki almamıştır ama e, belki Ar Ge aşamasındadır ama bu tarz bir ürün var. Şimdi şöyle ileri alayım.
Farmer's most difficult task is organizing the harvest.
Şuraya geleyim direkt.
Using Tevel's harvesting management application, we tell the control center how many robotic pickers we need, when we need them, and for how long.
Yani
When we need them, Tevel's control center sends the
burada hasat yapan İHA'lar. Hani dedik ya de, zirai İHA demek sadece ilaçlama yapan İHA demek değil. Hasat yapan İHA'lar da var.
technicians with a fleet of pickers. After a short setup, the robots select, pick, and box only ripe fruit ready for market.
Ya üzerinde çalışılan bu tarz sistemler de var. Güç ünitesi şu aşağıda yer alan beyaz kısım. Üzerinde pil yok. Pilini şuradan alıyor. Herhangi bir yük de taşımıyor. Sadece taşıdığı bir tane elma. Elmanın da zaten ağırlığı belli. Çok ağırlık olmadığı için sistem çok zorlanmıyor. Üzerinde G P S var. İşte ışıklandırma sistemleri buraya basılmış. Hani bu kırmızı yeşil rengi algılayabilsin diye sistemler. Ee, bu tarz sistemler üzerinde de çalışılıyor. Hasat yapan İHA'lar üzerinde de çalışılıyor.
Robots working day and night. The application provides real-time updates on harvesting progress,
İşte I O T teknolojisi, beş G'nin gelişimi vesaire. Bunlar, bu sistemlerin verimlerinin izlenmesi, e, kaç ton toplamış, işte getirisi ne kadar, bunu normal bir insan ne kadar sürede yapardı, cihaz kaç günde yapmış falan gibi analizler yapılabiliyor.
quantity and cost.
E, bu sistemler internete bağlıysa eğer dünyanın dört bir tarafından izlenip kontrol edilebiliyor tabii ki.
This is our future. Tevel, bringing prosperity to fruit farmers for generations to come.
E, gibi bu tarz sistemler de mevcut. Tabii bunlar daha da gelişecek muhtemelen. Daha da e, ileri düzeye ulaşacaktır illaki. Ya belki şu olacak ilerleyen zamanlarda, e, cihaz öncelikle araziye çıkacak. Araziyi önce bir tarayıp hangi bölgelerin e, ilaca ihtiyacı var, ilaçlanması gerekiyor. Hangi bölgeler hastalıklı? Hastalıklıysa o hastalığın türü tespit edilecek. Daha sonra diğer cihaz otonom olarak kalkacak. İlaç isteyen bölgelere hangi tür ilacı istiyorsa onu basacak. Daha sonra hasat zamanı geldiğinde E, dümenleme sistemleri var şimdi zaten. E, traktörlerde otomatik dümenleme sistemleri var. Traktörle veya insansız hava aracıyla gidip hasat yapacak. Eğer traktörle hasat yap- yapılan bir ürünse otonom şekilde traktörler gidip hasat yapacak. İHA'yla işte ekrandaki gibi İHA'yla e, az önce izlediğimiz gibi hasat yapılan bir ürünse, elma yani meyve ise, meyve benzeri ürünse gidip otomatik hasat yapacak. Yani bütün işlem otonom oluyor olacak. Biz de bunu evimizde oturarak bilgisayardan izliyor olacağız. Belki de ilerleyen, belki bundan elli yıl sonra insan tarlaya gitmeyecek bile belki de. Ekim işleminden e, ürünün yetiştirilmesi, sulanması, ilaçlanması, toplanması, bütün adımlar belki de otonom olarak işliyor olacak. E, hani biraz bu hale doğru gidiyor. Tarım dört sıfır e, dediğimiz sisteme doğru e, bu ele, teknolojik gelişmeler ilerliyor. İlk başta nasıldı mesela? Bütün işleri insan yapıyordu. İnsan gidip bölgeyi çapalıyordu. Tohumu insan ekiyordu. İnsan suluyordu, insan topluyordu, insan işliyordu. Ama şimdi ne oldu? Traktör e, devreye girdi. Traktörle ekiliyor, traktörle gübreleniyor. Ne oluyor? İşte en son şey traktörü insan sürüyor ama işi traktör yapıyor e, gibi. Bundan sonra şimdi şey çıkıyor. E, New Holland'ın traktörleri var. Sürücüsüz. Üzerine herhangi bir insan binmiyor. Sadece bilgisayardan programlıyorsunuz. Şuraya git, şunu yap, buraya git, şunu yap falan gibi. İşte benzin seviyeleri, şey, e, mazot seviyelerini falan görüyorsunuz. Mazotu azaldı mı belirlediğiniz noktaya kendini park ediyor. Bu tarz sistemler var. Hani sürücüsüz olmaya başladı artık bu tarz sistemler veya otomatik dümenleme sistemi var. Bir cihazın içine, traktörün içine oturuyorsunuz. Önünüzde bir navigasyon ekranı var. Oradan planlıyorsunuz. Şuraya git, buraya git, şunu yap. Şuraya gübre at, şuraya su, gübre atma, sula, şurayı topla diyorsunuz. İçinde sadece oturuyorsunuz. O kendi gidiyor. Bu şekilde ilerliyor teknoloji. Dediğim gibi bundan belki elli sene sonra artık daha da insansız hale gelecek. Sürecin en başından, yani ekim işleminden hasat işlemine kadar geçen bütün süreci belki de e, sadece biz bilgisayar başında oturarak yönetiyor olacağız. Teknoloji biraz bu tarafa doğru gidiyor. E, aynen Sami Hocam, aynen. Tam otomatik şekilde dünyanın neresinde olursak olalım araziye hiç gitmeden, ayak basmadan bütün bu işlemleri yapıyor olacağız belki de. Aynen öyle hocam, aynen. Aynen. Güneş paneli sayesinde de cihazlar e, şarj olabilecek muhtemelen. Aynen öyle. E, yani teknolojinin gelişimi bu şekilde. Hani sistemleri bu yüzden anlatıyoruz. Bütün sistemleri ki hani gelecek hakkında da e, biraz fikir yürütebilelim diye.
Pane, aynen panel, paneller de aynen hocam gitgide küçülüyor. Yani eski teknolojide e, on metrekarelik bir güneş paneli oluyordu mesela. Çok az bir elektrik üretiyordu. E şimdi bir, aynı işi bir metrekarelik panel yapıyor. Belki iler, yani yeni elementler bulunursa veya yeni bileşikler ortaya çıkarsa belki de on santimetre karelik, yani şu küçücük böyle tırnak kadar cihaz belki de e, geçmişte on metrekarenin yapmış olduğu, ele, üretmiş olduğu elektriği üretecek belki de. Ee, işte bakalım nasıl ilerleyecek teknoloji. Ee, zirai alanlarda bildiğiniz üzere Agras'ın modelleri var. Ee, D J I'nin ilaçlama zirai İHA'sı Agras e, M G bir Pro. Bir uygulama arazisine gidiyorlar. Cihazlar işte dört tane M G bir Pro, bir tane Phantom dört, bir de bilgisayar var. Ondan ba-, falan bahsetmiştim az önce. Tek bir kontrolcüyle işte dur, şeyi kullanacak şunu. Önce haritalıyor. Phantom dört Pro ile haritaladığı bölgeyi e, dörde bölüyor. dört tane cihaz olduğu için hızlı bir şekilde bitsin diye dörde bölüp her İHA kendi bölgesine gidiyor ilaçlamaya ve eş zamanlı aynı anda gidiyor. Sırayla yapmıyor. Aynı anda yaptığı için bir anda bitirmiş oluyor. Şu ileri alalım. İşte şeyler, e, şarj istasyonları her biriyle altı batarya şarj edilebiliyor. E, otuz iki tane de bataryası mevcut. Ya tabii fazla fazla almışlar. Bir tane olsa da olabilir. Fazla fazla aldıkları için. E, bataryası bittiği zaman cihazın ya da bitmeye yakın e, kalktığı noktaya geri iniyor. Bataryayı değiştiriyorsunuz. Kaldığın yerden devam et diyorsunuz. Sonra tekrar cihaz kaldığı yerden ilaçlamaya devam ediyor. İşte bu ilacı oluşturma aparatları, karıştırma aparatları falan. İşte iki pilot, iki yardımcı eleman diye on, kaç kişinin olduğunu falan söyledi. Öncelikle şeyle uçacak, Phantom dört Pro ile uçacak, haritalama yapacak o bölgeyi. Haritaladı. Kalibrasyonlar, ilaçların yerleştirilmesi, seksen akrelik alanın yirmi dakikada haritalanması. Daha sonra alanların oluşturulması, ilaçlanacak alanları dört, dediğim gibi bu alanı dörde böldü. Çok uzaklaştığı için belli olmuyor ama şurada daha belli. dört tane alan bir, iki, üç, dört şeklinde. Yaklaşık eşit parça değil ama eşite yakın. dört eşit parçaya yakın.
Ee, burada e, her iki cihazı bir kumandayla kullanacak muhtemelen. Burada iki tane cihazın listesi geldi çünkü. Burada bir iki diyor ya, birinci cihaz, ikinci cihaz. İşte all dediğinde her iki cihaz da aynı anda havalanıyor. Ee, iki tane cihazı tek bir kumandayla kontrol edebiliyor ama bu sistemlerde şöyle bir özellik var. beş cihaza kadar tek kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Her, her e, cihaza ayrı rota verdiğiniz için hepsinin ilaçlama yapacak olduğu alan farklı farklı. Yan yana bir arazi olabilir. Her birine ayrı ayrı bir bölge tahsis ediyorsunuz. Sen burayı ilaçla, sen burayı, sen burayı, sen burayı. beş tane kumandaya gerek yok. Tek bir kumandadan all dediğiniz zaman zaten bütün cihazlar havalanıp kendi bölgesine gidip ilaçlama yapıyorlar. Her bir cihazı da şuradaki gibi batarya durumunu, kaç uyduya bağlı olduğunu, sinyal seviyesini vesaire görebiliyorsunuz. beş tane burada satır oluyor. Şu an iki tane var. Bu iki tane cihazı kullandığı için. Bakın o iki cihazın da alanları buralar. Bir tanesinin alanı burası, bir tanesinin alanı burası. Herkes kendi bölgesine gidiyor. Burada, burada da gene aynı şekilde her, her iki cihaz kendi bölgesine ilaçlamaya gidiyor. Özellikleri yazıyor burada. Dozajı e, akreye sıfır nokta yüz yirmi sekiz litre, işte uçuş hızı beş metre bölü saniye. Zaten bu cihazlarla çok hızlı uçmamanız gerekiyor. E, on metre bölü saniyeden daha yüksek hızlara çıkılmıyor genellikle. İşte üç gibi beş gibi değerlerle uçuluyor. E, dört nozzle yani dört püskürtme ünitesi var. E, dördü de çalışıyorken dakikada bir nokta sekiz litre e, spraying rate de diyor. Bunu tabi ayarlayabiliyorsunuz. Daha hızlı, işte daha tazyikli veya daha az tazyiksiz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. iki buçuk metreden uç, uçtuğunu söylüyor. İşte beş metrede de sprey e, şeyinin, sprey püskürtme seviyesinin olduğundan bahsediyor. E, bank, banked turning dedi. Bu dönerken e, dönerken sert bir dönüş mü yapacak yoksa daha böyle yavaş yavaş mı dönecek? Onunla alakalı bir özellik. Yani dönerken bazıları dönerken sıkmasını, yani ilaç atmasını istemiyorsunuz. E, cihaz şuradan uçuyor. Şöyle düz bir şekilde uçuyor. Yan tarafa geçecek ya, böyle keskin dönüş yapıyor. Sonra bu tarafa doğru geçiyor. İşte şurada ilaçlama yapacak mı yapmayacak mı? Veya uçarken ilaçlamayı hiç kesmeyecek ama dönüşünü böyle yapmayacak da daha oval dönecek şöyle. Ve dönerken ilaçlamaya devam edecek şeklinde bir ayar. Şu en son dediği ayar o. Yani bunları falan böyle en ince detayına kadar ayarlayabiliyorsunuz zaten.
İşte her bir bölgenin, e, dört bölge var demiştik. Her bir bölgenin e, durumunu da izleyebiliyor. E, anlık durumunu, anlık durumuna erişebiliyor dört farklı yerin. Bakın geliyor, bataryayı değiştiriyor, kaldığı yerden devam. Geliyor, bataryayı değiştiriyor, kaldığı yerden devam. Ee, Sami Hocam, evet evet, spreyin şeyi de e, değişebiliyor. Mesela bir, bazıları tam aşağıya doğru püskürtüyor, bazıları dairesel püskürtüyor. O püskürtme olayını da değiş, değiştirebiliyorsunuz. Hatta bazı üretimler var mesela, e, sekiz on tane farklı püskürtme modu var. üç, üç yöne püskürtüyor. Yani üç tane böyle ip gibi üç tarafa doğru püskürten var. Aynısının böyle beş farklı püskürttüğü var. Tam dairesel püskürtme yapan var. Tam aşağıya püskürtme yapan var. Püskürtme değil de böyle damlata damlata giden var. Yani o uçların değişimiyle e, yapılabilecek bir şey. Sadece o uçların değişimiyle püskürtme tipini değiştirebiliyorsunuz. O tarz şeyler var. Bir de püskürtme şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. E, dediğim gibi o şeye göre değişiyor. O püskürtme nozzle'ının ta, tipine, tarzına göre değişiyor. altmış beş hektarlık alan üç saat, üç buçuk saat. Gerçi bir sürü farklı alanı e, ilaçlamış. dört cihaz olduğu için tabii ilk başta dört tane çizdi. iki iki paylaştırdı. Burası bitince yeni alanları çizdi. Onları paylaştırdı ve bütün alanı dört tane cihazla e, ilaçlamış oldu. Saatte on sekiz buçuk hektarlık alan taradığını söylüyor. dört tane, dört tane cihazın. Her bir cihaz dört nokta altı hektar ee, gibi. Yani burada anlatmadığı daha farklı özellikler de var. İşte şeyle entegre kullanımı, e, bu D J I'nin multispektral D J I'nin multispektral sensörü var. İşte o sensörlerle birlikte kullanımı falan da var. Onlardan falan pek bahsetmedi. Sadece Phantom dört Pro ile haritalama yapıp, e, şey yaptı. E, o haritalar üzerinden görev paylaşımı yaptı. E, ama multispektral sensörle de kullanımı mevcut. Şuradan bir saniyenizi alacağım.
En çok etkilenecek üç ülkeden birinin Türkiye olduğunu hatırlattı.
Cihaz Matrice altı yüz. E, kumandası da farklı bir kumanda. Üzerinde, e, QGround Control yazılımının olduğu açık kaynak bir sistem. Yani Android aslında şu tablet. Tablet yani. E, bununla kullanılıyor. D J I sistem değil. Sadece cihazın gövdesi D J I. Yani motoru, pervanesi, o karbon fiber gövdesi, iniş kalkış takımları D J I. Geri kalan elektronik sistemi, e, toplama sistem. Ve cihaz tohum atıyor. Bakın tohumlar da bu. E, bunun kendisi ta, kendisi tohum değil, tohum bunun tam ortasında. Bu tohumun çimlenebilmesi için, e, tohumun kolay çimlenebilmesi için gerekli nem, e, nemi içeren, e, ve gerekli mineralleri içeren bir yapı. Tohum bunun tam ortasına yerleştiriliyor. Bu çamur aslında ilk oluşturulurken çamur elle böyle yuvarlanıyor. Elle yuvarlanıp oluşturuluyor. Ve to-, e, doğaya attığınız zaman normal, e, tohumun çimlenmesinden çok daha hızlı bir şekilde, e, süreç ilerliyor. Tohum daha kolay çimlenebiliyor. O şey, o yüzden bu şekilde atılıyor. Hani saf tohum olarak atılmıyor doğaya.